Olan genç bir delikanlı bir kıza gönlünü kaptırmış, o derece aşık olmuş, o derece aşık olmuş ki sevdiğinden başka bir şey düşünemez, derdini kimseye de anlatamaz hale gelmiş. Ne haldesin, sana ne oldu diyenlere mahzun bir tebessümle bakar, hiçbir şey söylemezmiş. Onun bu hali çevresinde bulunan herkesi merak içinde bırakıyormuş. Onun derdini birlikte çobanlık yaptıkları yakın arkadaşından başka hiç kimse bilmezmiş. İki arkadaş gündüzleri köyün koyunlarını güder, geceleri de kaldıkları tek oda bir kulübede yaşar giderlermiş hayatlarında. Günlerden bir gün günlük işlerini yapmış, kulübelerine dönmüşler. Aşık olan çoban her zamanki gibi kulübelerinin az ilerisindeki bir kaya parçasının üzerine oturmuş, yaşlı gözlerle güneşin batışını izlemekte. Diğer çobansa akşam yemeği için hazırlık yapmakta. Tam bu sırada kulübelerinin önüne gelen bir ihtiyarın sesi duyulmuş. "Hey delikanlı" demiş. Aşık çoban ihtiyarı duyacak durumda değilmiş. İhtiyar birkaç defa daha seslenmiş ama aşığın duyacağı yok tabi. Dışarıdan gelen sesi işiten diğer çoban kulübeden dışarı çıkınca ihtiyar bir adamla karşılaşmış. "Buyurun efendim" demiş, bir şey mi istediniz? İhtiyar, evladım demiş, ben yolcuyum, çok susadım, bana içecek biraz su verebilir misiniz? Genç içeri girmiş, su kabını eline alarak ihtiyara vermiş. İhtiyar bir yandan suyu yudum yudum içiyor, bir yandan da ileride duran gencin halini merak ediyormuş. Birkaç defa seslenmesine rağmen sesini duyuramadığından sağır mıdır acaba diye düşünmeye de başlamış. İhtiyar kendisine su veren çobana sormuş, arkadaşın hasta falan mı demiş. Genç, o demiş gecelerini uykusuz geçiriyor. Kendine bakmıyor, yemeği, beslenmesi çok düzensiz. Kızdan başka hiçbir düşüncesi de yok. Uykusu kız, yemesi kız, içmesi kız, çevresi kız. Onun her şeyi kız olmuş. Aşk herhalde bu olsa gerek. Arkadaşım bir kıza aşık da. Genç çobanı dikkatle dinleyen ihtiyar sormuş, arkadaşın kime aşık diye. Çoban padişahın kızına cevabını vermiş. Tabii ihtiyar biraz daha şaşkın, az ileride konuşmalardan habersiz bir kaya parçasının üzerinde oturan gence bakmış. Saçı sakalı birbirine karışmış, zayıf, çelimsiz bir genç gözüküyormuş gözüne. Aşık çobanın arkadaşı, efendim demiş, ben ona çok söyledim. Sen kim, padişahın kızı kim? Senin neyine padişahın kızına aşık olmak ama dinletemedim. İhtiyar çağır bakalım demiş şu aşık çobanı da bir de ben konuşayım onunla. Genç çoban arkadaşının yanına gitmiş ve çağırmış, birlikte ihtiyarın yanına dönmüşler. Aşık çoban ihtiyarın yanına gelince durumun çok daha vahim olduğunu gözlemlemiş. Genç çobanın ayakta duracak takati bile yokmuş. İhtiyar, evladım bu halin nedir? Üzülme, çaresi olmayan dert, şifası olmayan hastalık yoktur dedikten sonra derin düşüncelere dalmış gitmiş. Kısa bir sessizlikten sonra ihtiyar çobanlara yere oturmalarını söyledikten sonra başlamış anlatmaya.
Kapılarına kadar gelen bu ihtiyar devrin padişahının danışmanlarından biriymiş. Uzun yıllardır padişah her sıkıntıya düştüğü meselede ilk danıştığı o ihtiyar olurmuş. Padişah bu ihtiyarı çok sevmiş, onu kendine danışman yaparken bir istekte de bulunmuş. Benim danışmanım olduğunu kimseye söylemeyeceksin. Falanca dağın eteğinde bir kulübede yaşayacaksın. Sadece ben seni çağırınca geleceksin. Tabi o zamanlar genç olan bugünün ihtiyarı padişahın talebini kabul etmiş ve yıllardır dağın eteğindeki kulübesinde tek başına yaşıyor, boş zamanlarını da gül satarak geçiriyormuş. Padişahın onu sevdiği gibi o da padişahı çok seviyormuş. Bu hayata sırf padişaha olan sevgisinden, muhabbetinden dolayı katlanmış. İhtiyarı dinleyen gençler şaşkın, hele aşık çoban şaşkınlıkla birlikte içinde ümit ışıkları da yanmaya başlayan farklı bir heyecanla dinliyormuş konuşmayı. Nihayet padişahla yakınlı olan birine rastladım diye düşünmüş ve aşık genç sormuş. Benim derdime bir çare bulabilir misiniz peki? İhtiyar, benim kaldığım kulübenin üst kısmında bir mağara var. Sen oraya çekileceksin. 40 gün hiç dışarı çıkmadan Allah Allah diye Allah'a zikirde bulunacaksın demiş. Sonra sonra talebine kavuşacaksın. Aşık genç iyice şaşırmış. Bu kadar kolay mı talebime ulaşabilmek, o sevdiğime ulaşabilmek diye. Aşık genç, ya gerçekten bu kadar kolay mı? Ben şimdi elime tesbihimi alacağım, mağarada 40 gün Allah lafzı celiliyle zikir çekeceğim, sonra sevdiğime kavuşacağım, öyle mi? Diye sorunca ihtiyar evet demiş. Evet, benim dediklerimi yaparsan 40 günün sonunda sevdiğine kavuşacaksın. Çoban sabahı beklemeden arkadaşıyla vedalaşmış, ihtiyarla birlikte hemen yola koyulmuş. Birlikte yol alırlarken çobanın morali yükselmiş, yüzüne renk gelmiş, ayaklarına kuvvet gelmiş. İhtiyar çobana mağaranın kapısına kadar eşlik etmiş. Kapıda çobanla ihtiyar vedalaşmışlar. Çoban hemen içeri girmiş ve Allah'ı zikretmeye, Allah'ın adını anmaya başlamış. Niyetini padişahın kızına, dilini de Allah'ın zikrine yöneltmiş. Aradan birkaç gün geçmiş. Çoban zaruri ihtiyaçlarının dışında sadece zikirle meşgul oluyor. Çoban mağarada zikirle meşgul olurken civar köylerde bir söylenti kulaktan kulağa dolaşmaya başlamış. Herkes birbirine şu dağdaki mağaraya keramet ehli bir derviş yerleşmiş. Gece gündüz zikirle meşgul oluyormuş. Söylenti artmış, devam etmiş. Sadece yakın köyleri değil, zamanla kasabaya, oradan da ülkenin her tarafına yayılmış. Söylenti her yayılışta bire bin katarak abartılıp çobana birçok da keramet izafe edilmiş tabii.
Çobanın mağaraya çekilmesinin üzerinden bir ay geçmiş ama bir ay geçtikten sonra da çobanın arkadaşı mağaraya çobanı ziyarete gelmiş. Mağaradaki kendini zikre o kadar vermiş ki arkadaşının geldiğini fark edememiş. Seslenmiş bir süre ancak kendine gelebilmiş bizim çoban. Kısa bir haset gidermeden sonra arkadaşı mağaradan ayrılmış ve çoban zikre devam etmiş. 40 günün dolmasına 3-5 gün kala çobanın şöhreti bütün ülkeye yayılmış. O kadar duyulmuş ki sarayda bile konuşulur olmuş çobanın o kerameti. Derken padişah da dervişin haberini duymuş. Bir gün veziriyle bu meseleyi konuşmaya başlamış. Demiş padişah, ya böyle Allah dostlarının yanımızda olması bize çok büyük faydalar sağlar. Vezir de sultanım demiş, elimizi çabuk tutalım. Zikir ehli bir yerde fazla durmaz, onlar dünyaya dolaşırlar. Bu dervişi saraya alıp burada ikamet ettirelim. Padişah, valla güzel düşündün demiş. Var git dervişi al saraya getir. Tabi padişahtan talimatı alan vezir doğruca dağın yolunu tutmuş. Yanındakilerle birlikte çobanın yanına varmış. Durumu çobana anlatmış. Çoban teklifi kabul etmemiş. Çoban doğrudan padişahın kızını kendisine teklif edileceğini bekliyormuş. O yaşlı adamın anlattığının üzerine. Vezir çobanı padişaha götürmek için her ne teklif yaptıysa kabul görmemiş. Üzgün bir şekilde saraya dönmüş. Padişah vezirinden olanları öğrenince üzülmüş tabi. Vezir, sultanım demiş, Allah dostları dünya malına değer vermez. Derviş efendi de bunun en güzel örneği oldu demiş. Tabi vezirini dinleyen padişah bir de kendisi gitmeye karar vermiş. Hazırlık yapılmış, yola çıkılmış. Padişah dağdaki çobana giderken ihtiyar danışmanına haber salmış, onu da yanına almış. Padişah mahiyetiyle çobanın bulunduğu mağaranın kapısına gelmiş. Tevafuk bu. Padişahın mağaraya geldiğinde çoban inzivadaki 40. gününün içindeymiş. Padişah zikir halindeki çobana teklifini bir kere daha yapmış. Çoban sessizce dinlemiş, dinlemiş. Padişah bitirince zayıf ve kısık bir sesle hayır, istemem demiş. Tabi padişah da mahiyeti de şaşkın. Bu teklifler öyle kolay kolay reddedilecek teklifler de değil. Orada bulunanların hiçbiri bu işe bir anlam verememiş. Herkes bu durumu aşık çobanın maneviyatının yüksekliğine bağlamış. Padişahı reddetmesi çobanın itibarını kat be kat arttırmış. Orada bulunanların içinde işin özünü bilen sadece ihtiyarmış. İhtiyar danışman padişaha demiş ki, padişahım, bu derviş efendiyi kızınızla evlendirirseniz siz amacınıza ulaşırsınız. Padişah acaba kabul eder mi diye sormuş o ihtiyar danışmana. Edebilir, bir deneyelim demiş ve bu öneri padişahın hoşuna gitmiş. O sırada padişahın mağaradaki dervişi ziyaret ettiği haberi çevre köylere, beldelere de ulaşmış. Haberi duyan dağa akın etmiş. Kısa zamanda dağda çok kalabalık bir topluluk oluşmuş.
Padişahla ihtiyar danışmanı arasında bu konuşma geçerken gün akşam olmuş, güneş batmak üzere olmuş. Aşık çoban da huşu içerisinde zikrinin sonlarına yaklaşmakta. Padişah ve danışmanı dervişe doğru ilerlemişler. Mağaranın kapısında çobana öneriyi yapmışlar. Derviş efendi demişler. Seni kızımla evlendirmek isterim. Padişah bu teklifi yaparken aşık çobanın çoban arkadaşı da mağaranın kapısına kadar yaklaşmış, sevinci tabii yüzünden okunmakta. Arkadaşı kaç yıldan beri hasretini çektiği sevdiğine kavuşacak. İhtiyar da ümitli, zira çobanın bu mağaraya hangi gaye için kapandığını biliyor. Güneş batmış, ufukta batan güneşin bıraktığı kızıllık ortalığı kaplamış. Çoban elindeki tesbihi cebine koymuş, mağaranın kapısına gelmiş ve vermiş cevabını padişaha. Hayır padişahım, kızınızla da evlenmek istemiyorum. Şaşırma sırası ihtiyar danışmanda ve çobanın arkadaşında. Nasıl olur? Çoban bu mağaraya padişahın kızını alabilmek için kapandı diye düşünmüşler. Daha derin bir sessizliğe bürünmüş. Herkes hayret içinde. Bu dervişin gerçek manada Allah dostu olduğuna kimsenin şüphesi kalmamış. Çünkü ona yapılan teklifler kimsenin reddedemeyeceği tekliflermiş. Sessizliği çobanın arkadaşı bozmuş. Ya sen ne yaptığının farkında mısın? Sen padişahın kızını elde edebilmek için neler çektin? Neredeyse hayatını kaybedecektin. Şimdi bunu elde ettin ama kabul etmiyorsun. Sen kendinde değilsin deyince aşık çoban gülmüş arkadaşına. Padişaha, kalabalığa ve özellikle de ihtiyar danışmana dönmüş. Ben 40 gün padişahın kızına kavuşabilmek için Allah dedim. Rabbim de padişahı, mahiyetini ve şu kadar insanı ayağıma getirdi, imkanları önüme serdi. Ben eğer padişahın kızı için değil de Allah için Allah demiş olsaydım, kim bilir neler olur, neler kazanırdım.